17 Mayıs 2024, 17 Mayıs Norveçlerin milli günü. Milli günden görüntüler. Biz de buradayız bir tane Endonezyalı arkadaşla beraber. Kırgızistan'a, Türkiye'ye, dünyaya selamlar. Hier begint tidligere.
I dag?
Ja, parade i dag begynte tidligere.
Ja. Enn fra før, ja.
Ja.
Men det blir bedre fordi at det skal være veldig varm ettermiddag.
Ja. I fjor var veldig regn.
Ja,
Regn var. Kaldt.
det er motstandig.
Aha. Mr. Kevin. Hip hip hurra!
Make some noise, guys. It's too quiet. Hip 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 hip.
En gang til.
Hip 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 hip.
Evet, Norveç'te bütün halkın katılımıyla özellikle öğrenciler olmak üzere, okulların, ana sınıflarının, ilkokulların öğrencileri olmak üzere bütün halkın katılımıyla böyle şey yapılıyor. Parat dedikleri gösteri yapılıyor. Şu anda bütün Norveç'in bütün şehirlerinde, kasabalarında buna benzer şeyler var. Bu duyduğunuzda yaşasın anlamına geliyor. Evet, hem Kırgızistan adına hem Türkiye adına biz de katıldık. Burada sadece bir aile var. Benim bulunduğum şehirde sadece bir aile var. Hem Türkiye'yi hem de Kırgızistan'ı temsil etmek üzere böyle Kırgız kıyafetleriyle biz de şeye katıldık, parada katıldık. Evet, 17 Mayıs 2024 Norveçlerin milli günü. Dolayısıyla önemli, böyle bir önemli günde bir aradayız.
Evet, genelde milli kıyafetlerini giyiyorlar. Böyle bunad dedikleri bayanların özellikle milli kıyafetlerini giyiyorlar. Çok pahalı. Öğrenciler normal kendi kıyafetlerini giyiyor. Erkekler normal milli kıyafet giyen oluyor, giymeyen oluyor. O şekilde devam ediyorlar.
Milka! Milka! Er du som er klar for Milka?
Ja, ja.
Milka?
Sånn din?
Ja.
Sånn din?
Ja. Han heter David.
Ja, maşallah.
Oke, følger etter den.
Ja, okey.
Følger etter din person.
Jobber du ikke?
Nei.
Eller? Jeg skal tilbake.
Oi, oke.
Det er kanskje nok. Det,
Ja, kanskje nok, ja.
Vi skal, ok, ta Gratulerer med dagen.
Vi skal snakke. Ok. Ja, Dagen, ja.
Hei. Evet, benim geri dönmem gerektiği için şeyden çıktım, parattan çıktım. Çünkü başka bir program var, oraya katılacağım. Evet, hurmatlı dostlar, bugün 17 May, Norvegiyanın Ulutluk Günü. Ушул улуттук күндө өзгөчө башталгыч мектептин балдары болуп, анан элдердин катышуусу менен ушундай парад уюштурулат экен. Бүт жанагы шаардагы мектептерден, чет айылдардагы мектептерден балдар келип катышышат, ата энелери менен, кошуна колондору менен дегендей, Норвегиянын улуттук күнү. Ушундай ким жашап аткан болсо, баары катышат. Ар кайсы мамлекеттерден келгендер бар. Мына мисалы үчүн.
Merhaba.
Merhaba. Bu da Suriye'den gelen şeylerdi, arkadaşlardı. Evet, bulunduğum şehirde 80'den fazla milletten insanlar var. Şurada bakın, görüyorsunuz.
Evet, biz yaşagan, biz turgan şehirde 80'den aşığın elden gelgen, ulutlardan gelgen balдар, adamlar yaşayıp. Norvegiyanın baylığı bir çeti ушул болуп атат да. Evet, урматтуу достор, мен кайра артка кайтышым керек. Sevgili dostlar, benim tekrar geri dönmem gerekiyor. Çünkü başka bir program daha var. Oraya katılmam lazım. Alo. Evet, her türlü milletten insanlar burada. Bunlar da bizim şehrimizin şeyleri. Selamünaleyküm belki.
Selam aleyküm.
Aleykümselam. Burası bizim Türkiye'den, Suriye'den, başka ülkelerden, Ukrayna'dan, Polonya'dan, Sırbistan'dan ve benzeri ürünlerin satıldığı market. Evet. Hanif Bayki de burada. Belki
مع السلامة.
Evet, artık bitti. Şey genel olarak bitti. Şu anda asıl heyecan ön taraftaydı. O bitti. Evet, şu anda da anaokulları falan devam ediyor tabii ki. Evet, kaç tane anaokulu varsa hepsi de burada.
Поебейший праздник не
Selamünaleyküm. Gratulerer med dagen. Hallo.
Такие красивые.
Спасибо большое. Gratulerer med dagen. С праздником.
Да, и вас. Мы идем с детским.
Я уже этот.
Можно я вас сфотографирую? Такой красивый сегодня.
Давай. Так. Я тоже так. Окей. Tusen takk.
Я пришлю потом.
Tamam, увидимся.
Evet, arka tarafların heyecanı biraz bitmiş gibi. Ben devam edeyim şimdi. Gideceğim yere gitmem lazım, ulaşmam lazım. Çünkü başka program var. Alo, selamünaleyküm Eke. Gratulerer med dagen. Görüşürüz. Evet kıymetli dostlar, Norveç'in milli günü olan 17 Mayıs'tan resmi geçitten sizlere bir şeyler sunmaya, göstermeye çalıştım. Ben şimdi başka program var, oraya gitmem lazım. Videom burada sona eriyor. Herkese selamlar, sevgiler. Stjordal şehrinden sıcak selamlar. Bugün hava durumu da güzel. Görüşmek üzere.